Bugün Irak Türkmen Cephesi Erbil Başkanlığı'nda Türkmenli Öğrenci ve Gençler Birliği Erbil Başkanlığı tarafından e, hazırlanan ve çok değerli Abdülkadir Hacıoğlu'nun yazarımız tarafından kaleme alınan Devekuşu Yumurtası'nın başlığı altında bugün tanıtım ve imza töreni yaptık. Çok şükür e, burada sadece e, değerli yazarlarımızın yanında da hem kültüre hem dil bakımında hem de eğitimsel e, çalışmalardan her zaman e, desteğimiz e, vardı ve var olmaya da devam ediyor. Bugün de değerli bir e, kitabın onun e, basımını üstlenmek gerçekten bizim için e, gurur vericidir. E, inşallah bu bizim e, dördüncü kitaptı. Bundan daha önce değerli yazarlarımızın e, kitaplarını e, basımında yardımcı olduk. Buradan da özel teşekkürümü de sağ olsun Irak Türkmen Cephesi e, Siyasi Büro Üyesi ve Erbil Başkanı Sayın Emir İzzet Bey'e sunmak da istiyoruz. Gerçekten de o bu basım, kitap basımında bize maddi ve manevi destekte bulundu. Bugün de bu dördüncü kitap olarak da hem de yazarımızın beşinci kitabı olarak da e, buna bir katkı sunduk. İnşallah gelecek e, günlerde de farklı e, kitaplarda, farklı yazarlarımızın kitaplarını, basımını inşallah üstlendik. E, onlara da yardımcı olduk. Buradan da e, bunu bildirmek istiyoruz ki sadece bizim e, farklı e, futbol turnuvası olsun ya da eğitim çalışmaları olsun ya da kültürel olsun sadece bununla kalmıyor. Böyle çalışmalarda kitap tanıtımı olsun. Ayrıca da, da e, dün mesela gençlerimizin çok talep ettiği e, isteği üzerine de bu FIFA turnuvasını astı. Çünkü burada hedefimiz her zaman şudur, gençlerimizi, gençlerimizi bir arada tutmaktır. Gençlerimizi o öğütlerini, o bilinçlendirme e, çalışmalarını e, yap, yaparken de onları tek tek e, muhafaza edağın, o birlik beraberliğimizi her zaman sürdürağındır.
Bu benim e, beşinci kitabımdı, basıldı. Zaten e, üçüncüsü TEBA tarafından basılmıştı. E, burada da tanıtımda da aynı şeyi dile getirdim. E, Mehmet Bey'e e, teşekkürlerimi ilettim. O zamanlar zaten e, demiştim, uzun bir durgunluk, durgunluk yaşadım. iki bin beşten ta iki bin yirmi ikiye kadar. O dönem içerisinde yani yatmıştım ama e, Mehmet Efendi sağ olsun Biraz oturduk, konuştuk aramızda. Daha o fikri verdi kitap topla, toplamak, yani bir araya hikayeleri toplamak, çıkartmak. Ee, yaptık, başardık. Ee, o da benim için çok mühim bir adım oldu. Ondan sonra ben gene toparlandım. Okuyan ne kadar az olsa da, e, ne kadar umutsuz olsam da ama bugünkü kalabalık, bugünkü genç kitleni burada görmek tabii ki beni çok umutlandırdı. Ee, yazmaya devam edeceğim. Ee, Ankara'da ben kitabımı tanıtım yapandan birisi, bir genç sordu. Ne için kitap yazsan, hedefin ne dedi. Dedim, hedefim değil dedim. Ben misyonum da hayatta. Bunun için geldiğime inandıram. Ee, dediğim gibi olsa da olmasa da ben yazmaya devam edeceğim.